Bu videoda neden herkese saygı göstermemeniz gerekiyor ve özgürlükte söylendiği gibi değil onu açıklayacağım. Hadi başlayalım. Başlamadan önce kısa bir şey yapayım. Sonra söylemek istediğime geleceğim. Herkese saygı gösterilmez. Bunu herkesten duyuyorsunuz. Evet, farkındayım. Bunu herkesten duyuyorsunuz. Özgürlük için aynı şekilde. <sighs> Her zamanki o söz. Başkasının, sizin özgürlüğünüz başka şeyin dokunduğunda. Yok, bir, bir, bir daha yapacağım. Daha düzgün. Siz, sizin özgürlüğünüz başkasının özgürlüğüne dokunduğunda o özgürlük orada biter. Sözü. Benim bir şey dememe gerek yok ki size. <laughs> Zaten bunları biliyorsunuz. Niye bizim gibi kanallara ihtiyacınız oluyor ki? Niye bizi dinlemeye ihtiyacı duyuyorsunuz? Kendinizi tatmin etmek için mi? Ya bunu sen özelinde anlama. Harbiden diyorum, sen özelinde anlama ama ya çoğu insan böyle. Yani neden bizim söylememize ihtiyaç var? Zaten biliyorsunuz siz bunları. <laughs> Buradan niye buraya geldim bilmiyorum ama madem video konusu birkaç şey söylemek gerek. <sighs> Her, herkese saygı gösterilmez. Aslında bu kadar net videonun konusu. Burada direkt videoyu bitirebilirim. Ama biraz daha konuşacağım. Çünkü ağzım laf yapmak istiyor. Ben de konuşmak istiyorum. Yani niye susayım değil mi? Ee, onun dışında özgürlük konusu da öyle. Bir saniye. Ha, burada saygı veya özgürlük değil de diğer bunu savunan insanlara değinebilirim açıkçası. Onlar için de şöyle diyebilirim. Bu insanlara en e, şey bir şekilde nasıl söyleyebilirim diye düşünüyorum da. İplemeyin ya. <laughs> Ya bu ya ama o da özgür ya. O da özgür ya. Niye şey yapıyorsunuz ki ya? Ama herkes saygı duyulması gerekiyor ama neden herkes saygı duymuyorsunuz falan diyenler olursa iplemeyin onu. Ya bunu diyebilirim. Ha tabii önünüzdeki yetişkin biri ise gerçi onunla da açık açık söyleyebilirsiniz. Ama şunu diyeyim, etraftaki insanlar sizi biraz şey yapabilir ama eğer kork ne aslında öyle yapasınız varsa yapın yani, ne diyeyim yani. <laughs> Ama o tiplere aldanmayın ya. Gerçek özgürlük bu değil zaten, bunu çoğu kişi biliyordur ama onlar da N P C gibi olduğu için yani. <laughs> Öyle demeleri normal. Ve bunu açık açık söyleyebilirim bu arada. Çünkü olan şey bu. <sighs> Yani böyle durum yani. <laughs> Zaten bildiğiniz şeyleri size tekrar tekrar söylüyoruz biz kanallar olarak. Bu kadar basit yani. Bizim konuşmamıza ihtiyacınız yok ki. <laughs> Kendiniz de bir şeyler yapabilirsiniz. Yapacağınız şey zor değil. Bana bakın.
Yaptığım şey çok mu zor? Yo. Elimde mikrofon. Bakın. Şöyle HyperX Solocast. Şöyle. Kamera. E, laptopun kamerası. Bu yani. <laughs> Bir şey mi yapıyorum şu an? Yo. Bir de yapacağım bugün şimdi. Bunu akşam YouTube'da şey yapacağım işte. Oradan <laughs> ufak minik ayarlamalar. Edit medit, kapak resmi falan. Sonra tarihini ayarlayacağım yarın saat on ikiye. Yok, on bir buçuğa ayarlayacağım ve bitti. Hatta siz istediğiniz konuya değinebilirsiniz. Ben şu an podcast diye biraz böyle konuşuyorum. Kısacası demek istediğim şey bu. Biraz dağınık oldu. <laughs> Ama ben de böyleyim yani. Öyle klasik, öyle akışında bir şey beklemeyin benden. Ben bir A konusundan B konusunda tek cümlede sıçrayabiliyorum bazen. O yüzden ıh. Ha, bunun haricinde eğer bana bir küfrünüz, hakaretiniz, gerçi o kadar olmasa, o kadar olmasın tabii ama <laughs> eleştiriniz, övgünüz, herhangi bir şey olsun fark etmez. Yorum yazabilirsiniz isterseniz. Dislike atın, like atın. Pek de umurumda değil açıkçası. <laughs> Kafanıza göre takılın alt kısımda. Ben cevap vermeye değer bulduğum yorumlara cevap yazarım. Ama cevap vermeye değer bulduklarımı ona göre. Şimdi kişisel kısma geçiyorum. Oraya bekliyorum sizi. Eh, öyle yani. Hadi. Bye, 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 bye. Evet, gittik. Eğer podcast'i şey yapanlar gittiğine göre kişisel kısımdayız şimdi. Nasılsınız? Ha, biliyorum bu videoda biraz dağınıktım. <laughs> Oradan oraya sıçradım, oradan oraya sıçradım ama benim şeyim bu yani. Ben düz konuşurum yani. Çok da takılmam yani bir şeylere. Konuşurum, ederim. Oradan oraya zıplarım, şey yaparım falan. Beni bu halimle sev, yani beni sevmek istiyorsanız, izlemek istiyorsanız bu halimle şey yapacaksınız. O yüzden böyle yani. Onun dışında saygı konusuna gelince <sighs> harbiden can sıkıcı bir durum ya. Saygı da saygı. Bu, bu isimlerin içi boşaltıldı bayağı son zamanlarda. Gerçi muhtemelen hep böyleydi ama. <sighs> Ama söylediğim gibi eğer bir şey yapma arzunuz varsa yapın. Ve şu, biz genel olarak böyle kanallar zaten bildiğiniz şeyleri size geri söylüyoruz. O yüzden çok da takmayın benim söylediklerimi. Ya yanlış da bilgi açıkçası öyle de olabilir ya. Biraz akışına konuştuğum için bazen ben de ne dediğimi farkında olmuyorum. Bazen o kadar hızlı konuşuyorum ki.
Kendime bile yetişemiyorum. Belki mikrofon bile yetişemiyordur. Anla, bazı kelimelerim anlaşılmıyor olabilir ama benim şeyim bu yani. Ama eğer lütfen biraz daha yavaş konuş falan dersiniz bana, onu ayarlamasını yaparım ben. Veya daha yavaş konuşmaya çalışırım. Daha az, daha az hızlı bir şekilde. Neyse ben videoyu... Ah, parmağım sıkıştı şey. Neyse ben videoyu kapatıyorum. Ee, öyle yani. Hadi bay bay.